Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Okan Yılmaz. Bugün Blender'da arayüz düzenlemeyi göstereceğim size. Blender'ımı açıyorum. Bilgisayarım biraz yavaş, kusura bakmayın. Açıldı. New File General diyorum. Bakın şu anda burada bir tane küpü görebileceğim tek bir sahne var. Diyelim ki biz karakter modelliyoruz. Ama bunu sağdan, soldan, yukarıdan görmek istiyoruz. Bunları görebilmemiz için birden fazla sahneye ihtiyacımız var. O zaman şunu yapacağız. İki farklı yöntem var. Birincisini gösteriyorum. Şu köşeleri görüyor musunuz? Tam köşeye getiriyorsunuz farenizi, artı şeklini alıyor. Sonra artıyı biraz şöyle sağa kaydırıyorsunuz. Çok hafif ve aşağı doğru indiriyorsunuz. Gördünüz mü? Yeni sahne açtı. Şimdi bir daha yapıyoruz. Tam köşeye getirdik. Eğer yandan açmak istersek ekranı şöyle az bir şey hafif bir aşağı indiriyoruz. Bakın böyle de yandan açtık. Şimdi bunları açtık ama bunları nasıl kapatacağız? Şu alttaki iki tane sahnemizin arasındaki siyah çizgiye geldim. Sağ tıka bastım. Burada Join Areas var. Bu birini diğerinin üzerine kapatıyor. Bakın şimdi. Şu anda farem sol tarafın üstünde. Sağ tarafı sol tarafın üstüne kapatır eğer basarsam. Şimdi buraya getirdim. Sol taraftaki sahnemi sağ taraftaki sahnemin üzerine kapatıyor. Bastım. Bakın gördünüz mü, kapattı. Bir daha yapayım. Bastım. Join Areas dedim. Şu anda üstte, alttakini yukarı kapatacak eğer basarsam. Aşağı getirdim. Şimdi de üsttekini alta kapatacak. Hangisini yapacağımız fark etmez. Ben üsttekini alttakine kapatıyorum. Bu birinci yoldu. Yani köşeye mouse'umuzun işaretini getiriyoruz. Sağa sola çekerek yeni sahne açıyoruz. Diğer yöntemimiz de şu. Gene mouse'umuzu tam şu araya getiriyoruz. Beyaz bir şey oldu böyle. Bastım sağ tıka. Burada bir vertical split var. Bir horizontal split var. Vertical dikey demek. Buradan bir yere bastım. Bakın dikey olarak böldü. Şimdi gene araya geldim, bastım. Horizontal dedim. Bu da yatay demek. Bakın. Bir sahneye geldim. Herhangi bir yerinden yatay böldüm. İkinci yöntemimiz de buydu. Gene aynı yöntemle kapatacağız ama şimdi farklı bir şey göstereceğim. Şimdi şunu hafif değiştiriyorum bakış açısını.
Bakın, buradaki küple buradaki küpün şeyi farklı. Yani farklı sahneler olması için şu anda bir özelliği yok. Gene area'ya bastım. Bu ikisinin yerini değiştirmek istiyorsunuz diyelim. Swap areas'a geldiniz. Bakın, ikisinin yeri değişti. Bu da bir özelliğimiz. Şimdi Join Areas'a basarak kapatıyorum. Bunu buna kapattım. Bir daha Join Areas'a basıp soldakini sağdakini solun üzerine kapattım. Yeni pencereler açmayı öğrendik. Şimdi size bir nesneye önden, arkadan, sağdan, soldan, alttan, yukarıdan bakmayı göstereceğim. Tabi önce bu nesnemi seçiyorum. X'e basıp siliyorum. Bunu neden yaptığımı anlatayım. Şimdi bu küpe önden de baksanız, arkadan da baksanız her türlü aynı bir kare gözükecek. Bakın şimdi önden bakıyorum, sağdan bakıyorum, yukarıdan bakıyorum. Her türlü aynı şeyi görüyorsunuz. Yani önden mi yukarıdan mı baktığınızı anlayamazsınız. Bu nesnemi seçtim. X'e basarak sildim. Ondan sonra Shift A diyerek bir mesh ekleyeceğim. Bir nesne ekleyeceğim. Bu ekleyeceğim nesne monkey, maymun. Bakın şimdi bunun önü var, sağı var, arkası var, solu var. Burada yaptıklarımı daha iyi göreceksiniz. Şimdi ben bu nesneye önden bakmak istiyorsam şöyle mouse'la ayarlayabilirim. Ama tam ayarlayamam. Bunun için numpad tuşlarından bir sayısına basarsanız önden bakarsınız. Kontrol birden basarsanız da arkadan bakarsınız. 1'e bastım, önden baktınız. Kontrol 1'e bastım, arkadan baktınız. 1'e tekrar basıp önden görünüme geliyorum. Şimdi 3'e bastım. Sağdan görünüm. Bakın, burada da yazıyor, right diyor. Sağdan görünüm. Kontrol 3'e bastım. Soldan görünüm. Bakın, left yazıyor. Şimdi üstten görünüm için 7'ye basıyorum. Burada top yazıyor. Kontrol 7'ye basıyorum. Alttan görünüm bottom yazıyor. Olayı anladınız ama bir daha söylüyorum. 1 önden görünüm, 3 sağdan görünüm, 7 yukarıdan görünüm. Şimdi önden görünüme geliyorum 1'e basarak. Kontrolle bastın mı tam tersini yapıyor. 1 öndense kontrol 1 arkadan. 3 sağdansa kontrol 3 soldan. 7 üsttense kontrol 7 alttan. Başka anlatacağım bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, son iki şey kaldı. Diyelim ki nesnemize kamerayla bakmak istiyorsunuz. Eğer sıfıra basarsanız kameradan bakmış olursunuz.
Bu da böyleydi. Son bir şey kaldı. Ekrandan çok uzaklaştınız. Nesnenizi kaybettiniz. Buradan bakın, sağ üstte bakın. Burada Outliner var. Sahnemizde olan nesneleri gösteriyor. Buradan Suzan'a bastım. Suzan şu biraz önceki maymun. Buradan numpad tuşlarında 0 var. Onun yanında da del tuşu var. Ona basarsanız şu anda klavyem çalışmıyor. Ama eğer sıfırın yanındaki, bakın. Gördünüz mü? Sizin için yaklaştırıyor. Ona odaklanmanızı. Yani mesela buradasınız. Buraya gelene kadar böyle zoom yapmanıza gerek yok. Uzaklaştınız mı? Del'e basıyorsunuz, yaklaşıyorsunuz. Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.